Tabii kardeşim yani. Herkes her şeyi yapacak diye bir şey yok.
Aynen öyle. Merhabalar.
Merhaba.
Haddimiz Olmayan Şeyler Podcast'ine hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Her şeye cevap vereceğim <laughs> böyle hızlı hızlı.
İsim... <laughs> Evet, değil mi? Cringe böyle. İsmim Onur.
Merhaba, ben de Doruk.
Memnun oldum. Şimdi şöyle, bizim podcast'imiz bir rakı kolektif oluşumu. O yüzden Rakı Kolektifi ve Haddimiz Olmayan Şeyler podcast'ini Instagram'dan takip edebilirsiniz. Aynı zamanda podcast'imizi Spotify'dan da takip edebilirsiniz. Yeni bölüm geldiğinde haberiniz olur. Bugün konuşacağımız konu, overrated konu. Ben çok özelim
Jesus Christ. Oh my God.
kafası. Böyle insanlar var. Hani dünya benim etrafımda dönüyor. İşte aynen olumsuz, aynen olumsuz bir şey olunca böyle her şey beni bulur.
Her şey benim başıma geliyor. Allah kahretsin. O da oldu, bu da oldu. Her şey de oldu.
Güzel bir şey olunca ben zaten çok özelim.
Hayatımı sikeyim diyen insanlar da oldu.
Ha, olabilir. Sen ne düşünüyorsun bu insanlarla ilgili?
Yani evet, bir hayatının bir kısmı senin etrafında dönüyor olabilir.
Evet.
Ama yani koca evren 7 milyar 8 milyar insan var.
Dön.
Bu kadar tesadüf olma ya olabilir, anladım yani her şey. Evet, başına da geliyordur belki de, yani sadece sana geliyor olma ihtimali yok.
Yok. Ya bir de şöyle bir şey var. Tabii ki de senin hayatın biricik ve özel ve senin hayatını anlamlı kılan şey sensin. Ve bir noktada da bir şeyler önemli. Evet.
Aynen.
Ama yani 300 bin yıllık insanlık tarihi yok, 8 milyar insan aynı anda.
Arka arkaya nasıl denk geldi her şey?
Evet yani
Yok otobüs kaçtı, orada otobüs kaza yaptı. Benim otobüsüm de yandı, artık öbürüne bindim, o da durdu.
ha, bu mu yani hayatını <laughs> özel kılan şey? Ya bilmiyorum. Gerçekten bazen insanların bu özel hissetme, özel olma çabası.
Ya anlaşılabilir aslında bak, tamam mı?
Çünkü hepimiz de...
Yani özel hissetmek, hani biricik hissetmek istiyorsun.
Evet.
Tamam, biriciksin bir noktaya kadar.
Evet.
Ama yani senin hayatta her şeye bahane bulmana şey değil bu yani.
Hı hı. Ya kendi içinde yine biricik ol. Ama ha aynen, biz de sana biricik gibi ama herkes sana biricik gibi davranamaz ki.
<laughs> Bize gerek yok yani. Biz seni... Davranamaz hani. Yani şey gibi hani bir tane Doğan Duru'nun şarkısı galiba şey diyor işte, kendi ormanında çok özelsin ama benim için sıradan.
Hı hı. Aynen.
Yani oğlum yapabileceğim bir şey yok yani bununla ilgili.
Böyle olması. Evet işte insanların da bence bunu bir şey yapması lazım. Algılaması lazım bir şekilde.
Bir de bence yani bizim sinirlendiğimiz şey biraz şöyle bir şey. Hani tamam, bir şeyleri farklı yapıyorsun, okey. Hani yani başka bir şeyler senin başına geliyor, o da okey.
Hı hı.
Ama şöyle bir durum var. Ben ondan rahatsız oluyorum. Abi tamam. Hadi her şey senin başına geldi. En kötü sensin. Ama bu birini kırmaya, işte birini üzmeye ya da bir şey açıklayacakken ya benim hayatım da ne kadar kötü şu anda. Tam da sen o herifi beklettin yani. O insana cevap verecektin, vermedin.
Hayır bir de şey de bilmiyorsun ki. Sen mesela hayatın berbat ol...
Benim de kötü olabilir hayatım yani.
Evet işte berbat olduğunu iddia ediyorsun ama karşıdaki de ne bileyim.
Aynen.
Ya bir de bu berbat ol... Yani Kime göre neye göre? Yani tırnağın kırıldı, otobüsü kaçırdın. Bir de akşam eve dönerken işte düştün, azıcık ayağın şişti falan. Mesela bu o kişinin tanımında çok kötü bir gün geçirdim.
Hı.
Diğerinin tanımında bugün hayır, diğerinin tanımında şey, bugün babam gözümün önünde annemi öldürdü.
Şükürler olsun falan. <laughs>
İşte ondan sonra kardeşim de bunu görünce intihar etti.
Ya tabii oğlum ya,
Bu da kötü bir gün.
ya evet, çok ekstrem oldu ama yani.
Anladın mı? Ya evet de hani anlatmak için yani.
Yani şöyle geliyor bana hani tamam herkes kötü gün, herkesin one bad day yani işte hani Joker'in çıkışı var yani.
Evet.
Öyle olmaya gerek yok hacı yani <laughs> tamam. Kötü gün geçirmiş olabilirsin de hani öyle delirmeye gerek yok. Bir de mesela şeyi yani daha önce başımıza geldi bizim hani. Ya şimdi iki insan da derdi olabiliyor.
Hı hı.
Ve iki insan da bunu birbiriyle paylaşmak istiyor, tamam mı?
Evet.
O noktada sen bir şey anlattın, işte konuştunuz. Sonra izin ver diğeri de anlatsın. Onun da derdi olabilir. Hani bu dertler şey gibi değil yani. Benimki bak ne kadar da büyük aman da.
Dert çük gibidir mevzusu gerçek yani. Herkes gerçekten kendininkine büyük geliyor.
Herkes aynen. Aynen.
Öyle.
Bunu arada söylemek mi istedim?
<laughs> Böyle bir değil.
Moral olsun mu istedin insan?
Evet. Herkesin derdi kendine.
Aynen işte o yüzden de şey gibi bir durum var. Hani tamam işte tamam özel hissedebilirsin hayatında bir şey ama yani sadece senin derdin yok ki yani. Ha biri anlatırken de bu hani şey için demiyorum. İşte ne yaptım bugün kötü geçti vesaire dramalığını geçtim.
Hı hı.
Biriyle bir paylaşımda bulunurken de hani onun da bir hayatının olduğunu, onun da yaşadığı dertlerin olabileceğini, onun da kötü bir günün geçebileceğini ama o işte gelip seninle paylaşıyor bunu.
Tabii.
Değiştirmeye çalışıyor gününü, daha güzel yapmaya çalışıyor mesela.
Hı hı.
Ben ona izin vermek gerekiyor yani.
Bazı insan hep bir de şey yapıyor. Böyle mesela sen bir şeyini anlatıyorsun ya. Hep kendi hayatından. Ha, ben her şeyi yaşadım kafası bu da yani. Hani aa sen de böyle mi oldu? Ben de buna çok benzer bir şey yaşadım. Böyle böyle yine sen onun hikayesini dinliyorsun.
Ha, İlla karşılaştırmak da gerekmiyor bence de aynı.
Evet. Ve herkes her durumu da anlamak zorunda değil. Yani bir insanla dertleşmek ya da yanında olduğunu hissettirmek için onun yaşadığı şeyleri tam olarak anlaman da gerekmiyor bence. Ya anlamak zorunda değilsin ki.
Öyle. Ya anlayamazsın zaten aynı şekilde yaşama imkanın var mı yani?
Yani
Yok ki.
yok aynı deneyim olsa bile aynı şekilde yaşama ihtimalin yok zaten. Aynı şekilde yorumlamıyorsun belki.
Hı hı.
Her şey farklı da hani öyle gibi davranmaya da gerek yok, anladın mı? Hani sen benim arkadaşımsın, bana bir şey anlatıyorsun. Hani senin için yapabileceğim ne var? Yanında olmak isterim.
Hı.
Anlattın, rahatladın mı? Bu okeydir yani, anladın.
Rahatladın mı biraz şey bir soru.
<laughs> Yani, <laughs> oldu mu şimdi?
Oldu mu kardeşim? Rahatlattık mı seni? Ha?
Hadi dağılalım falan. Yani şey hani illaki kendi hayatındaki benzer bir olayla bağ kurman ya da evet ben anlıyorum çünkü ben her şeyi yaşadım falan.
Hı, aynen gerek yok. Ha şöyle olabilir.
Yaşadık kardeşim, onun da en kralını yaşadık. Kafasına gerek yok yani.
<laughs> Onu da biz yaşadık ama.
<laughs> Aynen onu da biz yaşadık. Gerek yok.
O da başımıza geldi.
Bir bok yaşadığın yok yani. Bir sürü insan var. Herkes farklı farklı şeyler yaşıyor.
Aynen. Ya bu arada herkesin aynı şeyi yaşamış olması da aşırı garip gelmiyor bana yani. Atıyorum herkes illa bir arkadaşla küsmüştür ve küsmesinin sebebi çok boktan bir sebeptir.
Olabilir.
Olabilir yani. Anladın mı?
Hı, evet tabii.
Herkesin başına gelmiş olabilir.
Evet.
Ya şöyle ben o paylaşımı şeyde bulmuyorum. Hani aşırı saçma da değil. Çünkü işte bağdaştırıp empati kuruyorsun aslında ama hani bunu Her seferinde her hikayeyle bağdaştırıp ona da aktarmana gerek yok. Yani bak ben bunu böyle yapmıştım, sen de bunu böyle yap.
Evet.
Mesela şeye de gıcık oluyorum. Bunun muhatap olduğu insan da şey insan oluyor ya genelde ya da bu insan öyle oluyor ya. Bak şöyle yap. Ben bunu yaptım oldu. Sen de böyle yap. Hani her insanın ilişkisi farklı, yaşadığı durum farklı.
Aa, zaten. Ben tavsiye vermekten çok çekinen bir insanım mesela.
Evet ve tavsiye vermek için podcast yapıyoruz.
Bence...
<laughs>
<laughs> Hayır oğlum, biz tavsiye vermiyoruz ya. Biz böyle yapmayın demek tavsiye mi?
Ya hiç bu bir tavsiye değil midir?
Bence değil. Hani artık bunu da yapmayın. <laughs> Bilmiyorum. Olabilir. Neyse bir tavsiye...
Ayıplıyor olabilir miyiz biz daha çok?
Abi, evet biz şey gibi yani. Cıkcıklayan amcalar gibi bir podcast ama ben çok özelim diyenler mi?
<laughs> Evet biraz öyle bir. Biraz daha yaşlanalım gibi.
Hoş, hoş değil falan gibi.
Aynen.
Yani tavsiye vermek çok basit bir şey ve hani bunun da farkına varalım ya.
O ha evet aynen. Sıkıldın artık sen bu.
<laughs> Ya gerçekten ben bu insan tipinden de çok sıkıldığım için zaten konuşmak istedim.
<laughs>
Çünkü gerçekten böyle çok ya mesela bu aileyle ya da yetiştirilmeyle de alakalı olabilir.
Hmm. Ama herkesin psikolojik analizini biz yapamayız.
Ya tabii bu illaki her böyle yetiştirilen ya da işte tek çocuk şımarıktır falan gibi bir genelleme gibi değil ama ya sen mesela belli bir ortamda ortamın prensesi olabilirsin ama bütün hayatını böyle sürdüremezsin.
Yani. Aha, aynen. Hı hı. Doğru.
Böyle davranmaya çalıştıkça insanlar da senden yani muhtemelen nefret edecektir yani.
Ya zaten şey gibi hani bu insan zaten o histe olduğu için de biraz böyle domine etmek de istiyor ya o anı.
Hı hı.
Yani benimle ilgili bir şeyleri konuşalım. Benim derdimi konuşalım. Başkası da olmasın. Yani bu da hani ya o zaman diyalog kurma kimseyle.
Hı.
Git aynada bak kendine, mastürbasyon yap yani ne yapayım ben seni mi tatmin etmek zorundayım ya.
Bence de gerçekten kendinin çok özel olduğunu düşünenler aynaya bakıp mastürbasyon.
Ve bunu çok sakin söyledim ben. Çok da korkutucu geldi bana şu an.
Evet. Evet, denedin mi?
Tekrar dinleyince hayır.
Benim benzer bir deneyimim oldu.
<laughs> Ve diğer konuya geçebiliriz bence.
<laughs> Geçelim. Diğer konuda seks.
<laughs>
Seks. Yani seks derken seks.
Ne kadar da çok özür dilerim. Ne kadar istekli olduğunu anlamıştır insanlar diye düşünüyorum.
Evet.
Buradan Onur'u tanıyanlar DM'den yazın yani. Koca harflerle aralıklı seks yazabilirsin.
Evet arkadaşlar, dikkatinizi çektiğime göre dünyada biliyorsunuz su çok az. Şaka.
<laughs> Öyle bir şeymişiz.
Şimdi aynen düşünsene. Şimdi seksle müzik dinlemek konuşacağız underrated olarak.
Hı hı.
Ya buna underrated dememin sebebi aslında ben herkes seks yaparken müzik dinliyor sanıyordum. Ve yani bence böyle olmalı. Ama pek çok insandan duydum hani yok benim çok dikkatim dağılıyor, ben hiç denemedim falan. O yüzden <laughs> ve gerçekten ya öyle var yani, müziğe çok kaptırıyor aynen, o anın şey büyüsünden çıkıyor falan.
Dikkatim <laughs> dağılıyor mu? Nasıl dikkatin dağılabilir ya? Aa, müziğe kaptırıp böyle. Bir anda güneş gözüne rave'e geçiyor böyle seks sırasında.
<laughs> İşte ben normalde zaten bu herkes tarafından yapılan bir şey olarak biliyordum.
Hı hı.
Hani yani sessiz bir şekilde seks yapan insan yok sanıyordum ben.
Hı.
Hani müzik açmadan.
Hı. Anladım.
Varmış. O yüzden bence niye açmıyorlar? <laughs> Açın abi. Seks müzikle daha iyi değil mi?
Bilmem, belki her ortamda açılmıyor gibi mi? Ya da mesela şeyin de bir seksiliği vardır belki. Hani çok sessiz ya ortam.
Hmm.
Minimum ses çıkarmaya çalışıyorsun hani böyle.
Bu gizli bir şey mi yoksa?
Anladın mı?
Yani ortamda sessiz olmak zorunda mısın yoksa bu bir tercih mi?
Ya işte ikisi de olabilir. Hani hem gerginlikten hem de böyle. Çünkü mesela müzik açmayan adam ışığı da kapatır gibi düşündüm, anladın mı?
Ya bence zor. Evet. Aynen. Oğlum ışık açık sevişen var mı? <laughs> Ben seks hakkında çok az şey.
Sabah sevişmiyor musun sen hiç?
Hayır, o başka. Işıktan bahsediyorum. Gece ya masa lambası ya da gece lambası gibi bir şey okey.
Tamam. Hı.
Ama direkt çat diye tavandaki lambayı açıp sevişen var mı?
Bilmiyorum ki.
Varsa bence
Bilmiyorum. Ama hayır şey diye dedim hani yani müziği açmıyorsa anladın mı? Hani hem sessizlik aynen vibe'ı da komple karanlık zifiri artık.
vibe odur.
Böyle çok uğraşıyorsun böyle bulmak için anladın mı?
Ya tamam.
Her şey denk gelsin hiçbir şey görmüyorsun böyle.
Bence hala kullanılabilir. Ya mesela bu şeyden atıyorum gizli sevişiyorsun.
Hı hı.
Yani ne bileyim arkadaşının evinde, ailenin evinde falan.
Sesi bastırsın diye böyle müzik.
Aynen hafif müzik aç.
Ama gece 3'te böyle insanlar uyuyor. Yine de <laughs> müzik açıp bakın biz sevişmiyoruz şu anda gibi bir şey.
İşte onun için zaten sürekli müzik dinleyen bir insan olman lazım ki kamufle edebil.
Hı.
Ben mesela gerçekten hani her şeyime eşlikçi olarak yolda yürürken, duş alırken, yemek dinlerken aynen her şeyi yapar.
Hı. Tabii listelerin de var bunlar yani. <laughs> Yemek dinlerken.
Yemek dinlerken mi?
<laughs> Ocağın altını açıp suyu dinliyor.
<laughs> O kadar <laughs> o kadar bayılıyorum müziğe.
Fokurdaması.
Yani her şeyi yaparken <laughs> evet, kesinlikle öyleyim.
Audiophil'sin diyebilir miyiz kardeşim?
En sevdiğim sanatçı da Çakal. <laughs> Şey, yani her şeyi yaparken müzik dinlediğim için o da ekstra sırıtmıyor ama müzik bence zaten her şeyi daha güzel yaptığı için eşlikçi olarak.
Hı hı. Bence de aynı. Buna katılıyorum ama ben mesela böyle bir aramıyorum yani müzik illa açayım. Olunca da ben galiba bir dikkat dağınıklığı çok yüksek ya. O az önce güldüm ama acaba benim kafam da ona gider diye mi?
Ya doğru müzik seçimi de önemli.
Ama bir yükselt ya birkaç kere denedim. Böyle mesela bir şarkı bir giriyor anasını bir yükseliyorum böyle.
Hı hı.
Şarkıya değil yani. O işlem sırasında diyecektim kafam biraz <laughs> yandı bir anda.
Hı hı. <laughs> Bir bilgisayar gibi konuşmaya başlamam bir.
<laughs> Aynen.
Yapay zeka konuğumuzdu. <laughs>
Penetrasyon sırasında böyle falan diye.
Evet.
O şey işte hani bazı şarkılar çok yükseltiyor harbiden ama bilmiyorum yani.
İşte bu yüzden playlist yapmak bence.
Hı.
Çünkü ya ben bununla ilgili çalıştım, bir playlist yaptım. 3 yıldır falan da kullanıyorum. Ondan önce <laughs> yani çok isterim, çok isterim gerçekten.
Bir doktora tezi yazsan yazarsın ha.
Üniversitelerimiz keşke böyle imkanlar verse. Şimdi bunu yapmadan önce ben böyle bir playlist yapmadan önce mesela birkaç şarkıyı sıraya ekliyordum.
Hı hı.
Ya da işte bir şarkıyı açıp zaten o şarkıya benzer şeyler çıkıyor ya şarkı radyosunda.
Hı hı. Hı hı.
Bir keresinde <laughs> şöyle bir şey yaşandı. Ben yine böyle bir sıraya ekledim. Sonra sıra bitince ilk açtığım şarkının şarkı radyosuna bağlandı Spotify.
Hmm, tamam.
Ve ne alaka bilmiyorum ama Kalinka çalmaya başladı. Bu Rus şeyi var ya, K K K Kalinka. <laughs> Yani o mesela inanılmaz.
Güldün yani orada herhalde.
Evet, çok kötüydü.
Mesela gülmezsin de sen.
Ben gülmeyi çok seviyorum.
Sen çok ciddisin.
Ben inanılmaz ciddi bir şekilde odaklanarak, yani John Wick gibi Man of Focus yapmayı seviyorum, anladın mı?
İşlemi gerçekleştirmek <laughs> aynen. Şey peki mesela şöyle mi yapıyorsun listelerini? Ben de anlamak adına öğreneyim diye soruyorum.
Hı hı.
Mesela bir ön sevişme kısmındaki bir işte atıyorum 60 BPM. Daha düşük slow bir şey.
Hı hı.
Sonra böyle yavaş yavaş hızlanan bir şarkı.
Aslında öyle yapmak lazım.
Sonra top noktasında böyle sonra bir anda düşüyor böyle tamam mı?
Evet.
Full drop.
Hı hı.
Kısa bir süre yavaşlıyor bir daha yükseliyor falan gibi mi yoksa?
Bu arada bir sonraki aşamam bence bu olmalı. Çünkü ya benim playlist tamamen karışık. Ya mesela bir yandan Beyoncé bağırmaya başlıyor böyle.
O bir anda.
Evet ama bir yandan da dediğin gibi bu 60 BPM böyle hafif hafif, oh tatlı, şimdi neler olacak bakalım, bir heyecanı yaratan şeyler de var.
Hmm. Chiller. Hmm. Hmm.
Ama işte bunlar karışık.
Hmm.
Hani
Ama listelesen de çok mu rutine biner acaba yani?
yok ya, onu lazım.
Gerçi hani sen de karışıkta şarkıya göre hareket etmiyorsun herhalde.
Etmiyorsun ama edesin geliyor.
İşte o yüzden dedim.
Yani sonuçta o da yani bir eşlikçi yani. O yüzden bence dediğin gibi hazırlamak lazım.
Bir şey değil mi? Bence şarkıya göre hareket etsen yani çok fazla şey değişebilir hayatında. Ya karışık liste ya o yüzden dedim hani.
Değişebilir.
Yani dinamik ama böyle çok dağınık bir dinamizm tuhaf bir yere götürebilir her şeyi bence.
Evet, muhtemelen 26 saniyeden 12'ye düşer.
Ben tam tersi düşünmüştüm. Daha uzun olur gibi düşünmüştüm ama.
Yani.
Yani saniyeyi konuşalım mı sonra yoksa?
<laughs> Hayır, konumuz bu değil. Konumuz cima esnasında müzik. Yani aslında da çoğu şeyde ifade ettiğimizi düşünüyorum. Yani müzik dinlemek genel olarak keyifli bir şey.
Evet zaten yani müzik herhangi bir şey yaparken böyle bir mesela benim şey hissettiğim çok oluyor böyle. Hiç alakasız bir eylem ve böyle müzik çok böyle epik giriyor. Böyle o an hayatın sanki amına koyayım ben de bir filmde başrolüm ha.
O zaman işte ben çok özelim hissi oluyor değil mi?
Yani işte <laughs> aynen o zaman oluyor.
Evet.
Ama o kendi içinde bir şey yani. Yani kulaklığı çıkarınca gidiyor.
Tabii tabii. Hissiyatla alakalı.
Çünkü kulaklığı çıkarınca yandaki dayının yere tükürdüğünü falan hissediyor.
Etrafına öyle davranmıyorsun.
O kaçıyor birazcık.
Aynen. Evet.
Yani. Ama şey hani gerçekten müziğin böyle bir şeyleri yükselttiği, geliştirdiği, büyüttüğü falan ona katılıyorum.
Aha. Birden Where is My Mind çalırken dayıya yumruk atasın geliyor falan.
Aynen. Aynen böyle.
Şerefsiz ne yapıyorsun benim dünyamda falan <laughs> diye.
Fuck you falan. Biz neler yaşadık.
<laughs>
Mankind falan diye giriyor böyle.
Yani müzik dinleyin ya. Niye dinlemeyesiniz ki?
Din, din...
Bence gayet güzel oluyor.
Peki önerdiğin birkaç tane şarkı var mı? Bu şarkılar bir giriyor var ya üf libidon nasıl tavan.
Ya bu mesela giriş kısmı için Rosenfeld çok güzel.
Rosenfeld. Hiç bilmiyorum.
Aynen. Bu bir sanatçı, genelde de bu tarz müzik yapıyor.
Giriş kısmı derken hani seks müziğine giriş gibi mi?
<laughs> 101.
<laughs> Ön sevişme.
Yok hayır, ön sevişme manasında söyledim.
Ha, okey.
Onun dışında
Bir öneri geldi. Söyle öneriyi.
Call of My Name şeyde The Weeknd kesin
Weekend mi? Ha.
Call Out My Name olabilir. Bence biraz fazla dramatik mesela.
Hmm, olabilir.
Ama olabilir yani vibe olarak hoş.
severiz.
Onun dışında keşke bu soruya hazırlansaydım var ya, bayağı var aslında da.
Dur bir bak biraz. Ben de orada şarkı <laughs> söyleyeyim.
Bakayım bir.
Bir şarkı patlatayım.
<laughs> Call Out My Name'i söyle sen o sırada. <laughs>
Tamam, o arada. Mesela sana soralım bir de.
Ne?
Şu terliğinle çok bastın. Şuraya git, o tarafa alın üstüne dur.
Biz konuklarımızla biraz iletişime geçmeye başladık.
Aynen. Sen söyle. Seks sırasında bir müzik ama nasıl iyi böyle. Bir öneri yani. Biri seks sırasında müzik açacak, ne önerirsin?
Two Feet dinlenebilir bence.
Evet, çok güzel gidiyor.
Two Feet evet, bence de olabilir.
Bayağı güzel gidiyor.
Evet mesela yakaladı şu an kitleyi düşünürseniz.
Aynen.
Patrick Reza var.
Kitle de çok kalabalık ha yani. <laughs> Nasıl yakaladık belli değil.
Kitle... Ya bu şey Keko İtalyan bir herif var ya, Michel Moron, bu şey 365 günün müziklerini yapan.
Hmm. Hmm. Hmm.
Herif inanılmaz keko ama müzikleri çok çok yani.
Allah Allah.
Zaten hani direkt hani adam konuşmaya başlıyor, şaplak atasın geliyor. Ben normal bir anda dinlesem masaya falan vurasım geliyor yani.
<laughs> Sus sus sus.
Öyle bir yükseltiyor.
Direkt libido yükseltiyorsun.
Britney Spears yine efsanelerden tabii ki olabilir.
Allah Allah, çok acayipmiş.
Two Way diye bir grup var.
Aa, hiç bilmiyorum.
Onlar da popüler şarkıların cover'ını yapıyor.
Abi bu açayım mı?
Ne oluyor?
Seks cover'ı gibi.
Telif yedik bir anda.
<laughs>
Şarkının adını söyle.
Iron.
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 Okey. Iron. Kimin şarkısı?
Hı? Woodkid olması lazım.
Woodkid.
Aynen.
Woodkid. Tamam.
Woodkid Iron. Biz de bilmiyoruz.
Woodkid tatlı bir grup zaten de.
Mesela deneriz. Aynen.
Tamam. Dur, ne yapıyorsun sen, ses çıkarmaya başladın artık. Dur, sakin ol.
<laughs> Onun.
Dur. Şunu bir kapatalım. Ondan sonra.